Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Seher'in düşünceleri tamamen değişmeye başlayacak. Seher tekrar Yaman'dan yüzüğünü isteyecek. Yaman ilk başta çok şaşıracak ama bir yandan da çok mutlu olacak. Seher'e tekrar yüzüğünü verecek. Seher bu yüzüğü taktıktan sonra biraz garip hissetmeye başlayacak. Ama Seher içten içe de mutlu olacak. Seher giderek yüzüğün de Yaman'a da alışmaya başlayacak. Bundan sonra geçmişini daha da fazla hatırlamak isteyecek. Ama Seher'in elinden hiçbir şey gelmeyecek. Bu durumu zamana bırakacaklar. Olaylar bu şekilde ilerlerken Yaman ve Seher birlikte alışverişe gidecekler. Seher bir türlü karar veremeyecek. Yaman ise Seher'e tüm elbiseleri çok yakıştıracak. Seher ve Yaman birlikte konağa dönecekler. Yolda gelirken de oldukça güzel ve keyifli anlar yaşamaya başlayacaklar. Ama Seher bir süre daha geçmişini hatırlamayacak. Kanalıma destek olup beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.